Kim yendi? Kim attı? Aferin Ayşegül sana. Sen ne yapıyorsun Bilal Asaf?
Yaşasın, dur dur. Yer değişik. Hayır.
Olmaz ama orası onun, orası da senin. Olmaz. Hadi.
Hala.
Aa, aferin.
Sana bir tane bile.
Aferin sana. Ne yapıyorsun Bilal Asaf?
Atacağım gol.
Biz neredeyiz Bilal Asaf? Neredeyiz biz aşkım?
Diğer arabayı
Tamam hadi.
Ama bir kazandım ama bir kazandım. Nerede?
Hadi Bilal Asaf sen de bin.
Alamadım.
Aa, Bilal Asaf çok güzel bir arabaya binmiş değil mi Bilal? Onlara bakmak istiyorsan oraya gidebilirsin Bilal.
Nerede?
Asaf. Asaf. Hadi kalk oraya gidelim kalk. Kalkar mısın? Hadi. Şimdi diğer arabaya hadi bakalım.
Hani
Hı?
Diğeri
Montunu çıkarayım mı annem? Ablası Bilal'in montunu çıkarır mısın?
Ayşegül bak.
Fermuarını çıkart önce ön taraftan.
Tamam. Aa, o çok güzel.
Bitti mi ki ama bitmemiştir daha oyununuz.
O bitti.
Hemen bitiyor mu öyle? Ver aşkım bana.
Yok, biz birkaç tane oynadık.
Aferin benim kızıma.
Bir yedi tane oynadık.
Teşekkürler.
Sen vuruyorsun. Binsene. Binsene buna bin. Bin bin.
Sen neden bilmiyorsun?
Aa, para yok mu? Bu parasız mı oynanıyor?
Bilal elini çek.
Ya bırak onu. Paralı çalışıyor bu.
Tamam biz de para koyarız.
Koyalım.
Tamam.
Ver paramı.
Bakalım.
Kim vermiyor?
Çalışmadı mı? Ha çalıştı. Ay! Bilal bak bak Bilal bak bak. Vurdun aferin sana. Gördün mü Bilal? Sen de yapmak ister misin? Ay! <laughs> Asaf anahtarı oraya koyma. Anahtar kırılır. Anahtarımız kırılır. Arabaya binemeyiz. Ay! Çıktı. Aferin sana kız. Vuramadı. Vuramadı. Tamam sonra işe gidersin. Gel buraya. Aferin sana. Aha. Aferin kız 14 oldun. 15. Oo, Aferin sana.
Yeni yapıyorum.
Bilal Asaf ablana baksana. Civcivlerin kafasına vurup vurup duruyor. Arabanın anahtarını getir. Arabamızı alırlar. Çabuk anahtarımızı getir.
Anne bittiler. Bittiler. Bitti galiba.
Bitti aşkım bitti. Aferin yendin.
Anne. Bir şey diyeceğim. Ablamla onu oynadık yendim.
Aferin.
Bunu oynadım yendim.
Arabayı park etme yerini bulamadın mı? Anahtarımızı verir misin? Asaf anahtarımızı verir misin bana? Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Asaf. Anneciğim ne yapıyorsun?
Ne oynanıyor bu anne?
Ona para koymamız gerekiyor.
Bilal Delal
Anahtarı al, anahtarı alır mısın? Arabanın anahtarı orada kaldı. Bana ver aşkım.
Abla.
Bana ver bebeğim. Hadi bakalım.
Anne abla araba sürüyor. Araba sürüyor.
Hadi gel oyun hamuru alalım Bilal Asaf. Gel bakalım oyun hamuru.
Ben bunu
Hadi oyun hamuru alalım gel.
Ben de oradakini.
Asaf oyun hamuru almaya gidelim hadi. O zaman almayacağım sana hamur. Oldu mu?
Anne, merhaba sana.
Efendim. Hadi gel bakalım oyun hamurunu.
Bak oraya park.
Tam oraya park et arabanı hadi.
Anne ya, orada park etme yeri yok.
Nerede var?
Orada park etme yeri var.
Tam nereye park etmek istiyorsan park et.
Anne orada park var.
Nerede?
Anne orada. Birden benim arabamı vurarlar.
Evet burada senin arabana vurabilirler.
Bilen çok güzel oynadık değil mi?
Hadi anneciğim. Evet çok güzel oynadık. Eğlendiniz mi?
Eğlendik.
Hadi bakalım.
Özellikle de ben ablamı da yendim, bu oyunu da yendim.
Aferin sana.
Çok mutluyum. Ama vurarken parmaklarımı acıttım.
Aferin. Evet. Çünkü çok hızlı vurdun ondan.
Hepsi aynı anda sıkıyordu. Ben ne yapayım?
Kim kazandı?
Direksiyonu anne, direksiyonu.
Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi. Bilal Asaf ben oyun hamuru almaya gidiyorum. Geliyor musun?
Ben bunu
Hadi ama. Hadi.
Anne ben bunu bilmek istiyorum. Bir bakar mısın?
Bilal Asaf. Hadi yürü hadi ben gidiyorum sen kal burada. Ben gidiyorum. Neredeymiş oyun hamuru? Bulalım hadi. Hadi anneciğim.
Oynamıyorlar nerede? Oyuncakların olduğu yerde olur ama bilmiyorum.
Neredeymiş neredeymiş? Oyun hamuru neredeymiş?
Galiba buralarda kırtasiye malzemeleri var. Anne araba yarışı çok güzeldi. Ben ona binecektim.
Oyun hamuru yok burada.
Aşırı için bilmiyordum. Buraya.
Diğer taraf. Gel bakalım bir de şu tarafa.
Arka tarafında da var. Burada
Gel.
Evet burada da var. Var ama Oyun hamuru yok herhalde. Yok.
Burada da yok.
Şunun arkasında var mı?
Bak bakalım orada var mı? Orada da yok ama.
Bence burada. Aynen yok.
Hadi anneciğim, hadi görüşürüz. Bay bay. Kapatıyorum. Bay bay. Asaf kapatıyorum, görüşürüz. Hadi. Ben